Şu dakikadan itibaren kadınlık atölyesindesiniz.
Evet. İçinize bir döneceksiniz. İçinizde yarım kalmışlık dolu, yaraları olan ve kendisine bir ebeveyn arayışı içerisinde olan, bunu bulabilmek için her şeye katlanmaya razı gelen küçük bir kız çocuğu. O çocuğun şefkat ihtiyacını giderin. Onu merde namerde, kurda kuşa yem etmeyin. Onu 3 kuruşluk bir şefkate, merhamete mecbur bırakmayın. Sizde var o şefkat. Onu kendi içinize dönüp vereceksiniz. Biz bunu 2 saatte yapıyoruz. 2 saatlik bir çalışmayla bu halloluyor.
Ama ne yapıyorsunuz ya? Şunu şunu yapın diyeceğiniz ne var kadınlara?
Şimdi her şeyden önce o 2 saatlik çalışmada şöyle bir çık kendine bir dışarıdan bak diyoruz. Şöyle bir baktırıyoruz dışarıdan. Ne görüyorsun diyoruz. Hocam diyor eşine resmen anne olmuş bir kadın görüyorum orada diyor. Buna visual thinking, görsel düşünme uygulaması diyoruz. Evet diyor, biliyor, hissediyor ama bir de dışarıdan görmenin etkisi bambaşka. Ne veriyor eşine? Şefkat veriyor. Peki şefkat verdiğine göre neye ihtiyacı var? Aa hocam onun da şefkate ihtiyacı var. Eşi de ona şefkat veriyor. Halbuki eşin ona ne vermesi lazım?
Şehvet.
Şehvet, tutku, gözleri parlaması lazım, kur yapması lazım, onunla flörtleşmesi lazım, onu etkilemeye çalışması lazım. Onun için emek, kaynak ve zaman harcaması lazım. Ama iki merhamet kırıntısı, hop o çocuk çok mutlu oluyor. Ah yaşasın diyor, size baba diyebilir miyim diyor. Ben almam gerekeni aldım diyor. Diğer taraf diyor ki bizi aldatıyor bu adam, başka beni ilgilendirmiyor diyor. Ben diyor almam gerekeni aldım diyor. Şimdi o çocuğu siz doyuracaksınız. Biz geçmişe gidiyoruz. O çocuğu buluyoruz, onu bir kucaklıyoruz. Orada çeşitli bilinçaltı yöntemleriyle onun yaralarını bir iyileştiriyoruz. Yoksunluklarını gideriyoruz. O çocuk şunu söylüyor bu çalışmanın sonunda. Ben tamamım. Ben artık kimseden şefkat beklemiyorum. O çocuk geri çekiliyor. Şimdi adam geldi. Akşam eve bakın. Olacakları görün şimdi. Elinde birkaç tane hazırlamış şefkat kırıntısı. Aynen serçelere atacak şekilde. Bakıyor. Çocuk nerede? Kadının içindeki çocuk nerede? Oradan yürüyecek. Oradan kandıracak onu. Çocuk yok. Şefkat kırıntısı bir işe yaramadı. Atıyor bir kenara. Kim var karşısında? O kadın var. Şehvet kadını var. Artık Madonna putağını olmaktan çıkıp Madonna'ya dönüşmüş. Şimdi pabuç bağlı. Hadi bakayım. Kandır bakayım onu şimdi. 3 paraya, 3 kuruş merhamete, şefkate onu manipüle et. Bitti. Artık orada mecburen eğer o kadını seviyorsa, ki seviyor, her ikisi de seviyor, mecburen Brad Pitt'e dönüşmek zorunda kalıyor. Diğer kadınlara gösterdiği o yüzünü eşine göstermek, onlara yaptığı o kuru eşine yapmak, onlar için harcadığı emek, kaynak ve zamanı eşi için harcamak zorunda kalıyor. O çocuk aradan çıkıyor ve iki yetişkin kalıyor. İşte orada ilişkinin fitili ateşleniyor.